Seni yenebilirsin. Başı saralım, hadi her şeyi en başta yaşayalım. Vurur sigaram, seni geçeriz zaman.
Gerçekten güzel bir video. İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha, kaç kişi beğenir? Güzel kardeşim, biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil. Oha ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde
Hold up. Hold up. Hold up.
Ne yapacaksın bugün?
Kime? Şaka lan şaka. Gül diye.
Yol versene. Ben köpeklere yol vermem. Ben veririm.
Brawl Stars'ta.
Gibi eve gidin, kapıyı çalın. Şifre şu. Diyeceksiniz ki ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel. Ezberçime. Ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel.
Yarı.
Bu galiba zararsız. Bak, bu galiba zararsız, tamam mı? <gasps> Bu galiba zararsız. Kardeşim zararsızsın değil mi? <gasps> Az da zararsız.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma.
Cesaretin var mı?
Я тебя просто у, я тебя просто где-то забуду. I love, I love you. Я ловлю тебя у клуба. Only, only you. Ты с другим ста...
Ey, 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 ey.
Be Türkler geliyor be ya. Yahu sen rahat ol kardeşim. Ulan o kadar kıçımız terledi o Çin Seddi'ni yapana kadar. Geçemezler kolay kolay orayı.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Efendim Çinliler yapmış işte. Aşılmaz bir savunma duvarıymış. Ne de olsa Çin malı oğlum. Kolaylıkla geçeriz. Efendim Mete Çin Seddi'ni aşmış. Vay be. Ulan helal olsun adama. Bırakalım bence kaleleri. Adam direkt gelsin alsın. Hak etti vallahi.
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu, diyeceksiniz ki ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki ma birçi oğlu birçine bekliyorsan içeri gel. Ezberçime. Ma birçi oğlu birçine bekliyorsan içeri gel.
Bak ısrarla illa köpek olacağım diyorsanız sadık kalmayı öğrenin. Havlamayı değil. Bence beni eleştirmeye vakit ayıracağınıza kendi yediğiniz haltları düzeltmek için uğraşın. Çünkü çok zamanınızı alacak.
M C A Production.
Ötesi var yalnızı yalnız seninle aldattı.
Merhaba ufaklık, gel ve elimi tut. Alkol ister misin? Anne deli mi bu? Önemli olan aile değil, kalpteki doğru. Şimdi şunu dik bakayım, aferin o.
Bak ısrarla illa köpek olacağım diyorsanız sadık kalmayı öğrenin. Havlamayı değil.
Azrail'e sormuşlar, neden Y B J'nin canını almıyorsun? Azrail de demiş ki alınacak canımı kaldı be.
Melekler cinayet işlemezler ama sen beni kalbimden vurdun.
Demek hayvanlar da iltifat edebiliyormuş.
Kendi türümden birini görünce dayanamıyorum da.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Tek mal varlığım acılarım.
That no one makes me feel this way.
Okay.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Arkadaş edinmek iş mi ya? Kendi sürümü kurarım. Yaparım ben bunu. Hey! Ne haber çocuklar? Selam yavrum. Ee, neyse. En azından hala yakışıklıyım.
Nefes beni emanet. Ama ne yapacaksın dönse devran, döndüğünde devran.
Visuals Production.
Bana bak, bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun. Allah. Bak birileri çakar bugün. Birkaç velete ders vermekle meşgulüm. Sen beni başladı tekrar.
İki şeye dikkat edeceksin. Yolda giderken kavşaklara. Bir de senin gibi yavşaklara.